Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşlara çıktım. Bayağı da video atamadım. Belki on gün oldu, belki on bir gün. Zaten dört gün otele gittik. Hiç çekemedim. Ee, oradan gelince de canım çekmek istemedi. Bizim bir tane şekim abimiz vardı. O hastalanmıştı. O geldiğimizde. Ee, bu arada dört tane kuşumuz öldü. Üçtü. dört olmuştu. O videoyu atamadım. Ee, şimdi bayağı da video atmıyorum. Benim o videomda büyük ihtimal dişi çıkacak gibi gözüküyor dedi babam. Ama daha belli değil yani. Dişi mi şey oldu. Nasıl diyeceğimi. Hı. Ee, bir on beş gün sonra belli olurmuş. Ee, mavimizin eşi şu kırmızıydı. Bugün de bakacağız. Babam iyileşecek herhalde. Ölmesinden gereken çok yaşadı. Babam öyle diyor. Du diyor. Du demesine. Du demesine. Diyordu demesine. Diyordu demesine. Diyordu demesine. Diyordu demesine. Aslında ben gördüm kuşu. Sizden önce çıktım, hiçbir şey yokmuş gibi bir daha yaptım. Taktik. Anne! Kuş ölmüş.
Aa, aa. Ne zaman?
Ee, sabah can çekişirken buldum. Anne, sabah can çekişirken bulmuştum.
Ha.
Şimdi de bak orada koydum.
Ne zaman öldü?
Ee, sabah ölmüştür. Biz pikniğe gittiğimizde ölmüştür. Can çekişiyordu hayvan.
İyileşmeye çalıştı.
Göstereyim mi? Arkadaşlar kırmızı Muradiye ile mavi şey. Bence hiç uyumamışlardı.
Geliyorum abi.
Büyük ihtimal şey çıkacaktı. Zaten. Renksiz bir şey.
Boş vereyim.
Anne bak.
Anne. Hanım eli.
Of ya. Ben gene iyileşecek dedim hayvan.
Ben de. Arkadaşlar zaten yeşil yeşil şey yapıyordu da baş daha kötüsünü gördüm. Bunun iki tanecik şeyi var. İki tanecik şeyi var ya. İki bile değil. Bir tanecik yeşilliği var şeyinde. İşte altında. Oo, buraları da beyazmış. Bunu da beyaz ve mavi doldu büyük ihtimal. Çünkü yarısı şey. Bak. Bakın bu kadar yani. Diğerlerini de göstereyim. Ne, bütün ölen kuşlarımız böyle yaptı. Ne ara dört dakika oldu da video. <sighs> Arkadaşlar daha dün şey olmuştum ya. Bu kuşla arkadaş konuşuyordum. Burasında gülen surat deseni vardı. Şöyle şurasında. Şimdi de öyle bulamıyor. Aslında sabah da yoktu. Dün gece var. Ha burada. Orası gitmiş. Arkadaşlar biz yine elektrik de. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum size. Bayağı kuşumuz eksildi. Ay. Sanki çıkarma. Eksiltme. Zaten siz büyük ihtimal fark etmişsinizdir. Bayağı kuşumuz eksildi ama bir tane
Yanıma gelir misin iki dakika?
arttı.
Bunları tutar mısın?
Fark ettiniz mi? Kümeste başka biri var.
Sepeti değil,
Bu arada koca ayak da kaçmıştı. Cici kuşu Finoy ve eşine satacağız. O videoyu da size şey yaparım. Fark ettiniz mi? Tepeli bango yakaladık biz. Birkaç gün önce. Üç gün mü işte ne. O yüzden ölüm dörde indi. Ya beş ölümümüz oldu üst üste. Hepsi de hastalıktan ve kömür yüzünden.
Gitme ama gidersen düşer. Bak düşe düşe gidiyor.
Arkadaşlar bir dakika video durduruyorum.